Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi arkadaşlar 3-4 gündür sizlere feryat ettiğim yavrumuz var. Bağırsakları çalışmıyor, zerre çalışmıyor, makatı taş kesilmiş. Arkadaşlar bakın kaç gündür vicdanlarınıza yalvarıyorum. Bu yavrumu sabahlara kadar feryat figan Allah aşkına borçlara battım diyorum. 3 kişinin 4 kişinin dışında kimse zerre merhamet etmedi. Kaç gündür yalvarıyorum ya. Herkes vicdanını üzgünlük emojileriyle avutuyor. El kadar bebek arkadaşlar, bağırsakları zerre çalışmıyor. Makatı taş olmuş diyorum size. Dışkısı mideye dayanmış yavrumuzun. Bir yanda anne kedimiz var, akciğerleri bitmiş, bir damla nefes alamıyor. Ama ben bu yavrudan da haberdar oldum arkadaşlar. Durumu o kadar kötüydü ki ben o canı bıraktım, bu canı kaç gündür kendim karşıladım. Borçlara battım diyorum size. Ameliyat borçlarım bir yanda, klinik borçlarım bir yanda arkadaşlar. Allah aşkına bir Ece Hanım 500 TL destek oldu. Bir de bir kardeşimiz arkadaşlar 400 TL. Arkadaşlar ne olur bakın durumu çok kötü. Bir yandan boğazına kadar parazit sarmış bu canı. Bugün veterinerimiz karar verecekti renkli röntgen için. Yok zaten arkadaşlar 3000 TL'ye çektirecektik. Bugün de veterinerimiz şehir dışına çıktığı için röntgenini de zaten kimse zerre destek olmadığı için bugün de çektiremeyecektim. Arkadaşlar Allah aşkına şu çocuğun da bir avuç can bebek diyorum ya. Görmüyor musunuz çektiklerini? Ne olur destek olun Allah aşkına. Ben bir yandan yüzlerce cana da sokaklarda yetişmeye çalışıyorum. Arkadaşlar Allah aşkına bittim, tükendim. Onları da antibiyotik iğnelerle hayatta tutmaya çalışıyorum. Bir damla ilacım kalmadı. Tüm adımlarımızı sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Allah aşkına destek olun. Şu canın çektiklerini de görün artık ne olur. Ben borçlara battım diyorum size. Arkadaşlar kımıldayamaz oldum. Bir canı daha getiremeyeceğim. Ne olur destek olun.